Bembeyaz saçlım, ahu bakışlım, evlat yolunda ruhu telaşlım. Sen, sen hayatımsın, sen muratımsın. Annem, sen benim kalbim, canımsın. Sensiz geceler kalbim gam eder. Vücudum keder ve kanlar üzer. Beni hayata getiren de sen, okşamalarınla yetiren de sen. Yol ayrıcında yol bekleyenim, her addımımda ey izleyenim, ödüllerime sevinen annem, hayatıma şans getiren annem, sensiz yok olur şansım, uğurum. Seni isterim, sensin varlığım, sen zafer payım, ruhumsun annem, masal rüyalı uykumsun annem. Aç kollarını, aç kollarını kucakla beni. Sık sık kalbine çocuklar gibi. Ninninle uyut o günler gibi. De lokman var mı annemler gibi? Derdime derman annem sen annem. Hem suyum, havam, canımsın annem. Canımsın annem.